Herkese merhaba, iyi yolculuklar. Aracımız 2016 Renault Master.
16.
Bu aracın aküsü nerede diye arıyor olacak olursanız sol kapıyı açtığınız zaman basamağın, koltuğun altında burada bir plastik aksam var. O plastiği çıkardığınız zaman akünün yeri burası. Orijinalinde üzerinde 95 amper varta çıkıyor. Daha sonrasında 100 veya isteğe göre 110 amper takabilirsiniz. 100 amper genellikle 100 amper takılıyor. Hem fiyatı 110 amperin çok pahalı. O yüzden genellikle 100 amper takılıyor ama 110 amperde sığar. Yeri kurtarıyor çünkü. Sabitleme vidası var. Takması basit. Eski aküyü de göstereyim hemen size. Şöyle merak edecek olursanız hemen eski akümüzü de gösterelim. Söktüğümüzü de. Orijinal Renault 95 amper varta akü. Orijinali bu şekilde. İyi yolculuklar diliyorum.